Merhabalar. Ve bugün yine tarot kart fal açılımında karşısındayım. Yine bu bir soru soracağız tarot kartlarımıza. Böyle bir soru soralım. Onun düşünceleri. Sizin sevdiğiniz kişinin, kadın mı erkek mi hiç önemli değil. Onun düşünceleri tarot bize göstersin. bir, iki, üç, dört cevap her zamanki gibi. Hangisi size daha yakın onu seçin. Hangisi sizin kalbinizi geçiyor tarot daha doğru göstersin. Onun düşünceleri. Tabii ki sizin ilgili düşünceleri veya sizin geleceğiniz ilgili düşünceleri, ortak gelecek. Yani onu gösterecek bize tarot. Bakalım ne gösterecek? Birinci cevap. Onun düşünceleri. Bakalım. Ee, çok güzel düşünceleri birinci tutan arkadaşlar sizi kutlarım. Sizinle beraber olmak, sizinle geleceğine adım atmak, sizinle beraber gelecek kurmak, sizinle evlenmek, beraber olmak, yaşamak ve ölmek. Yani mükemmel bir düşünce. Birinci tutan arkadaşlar kutlarım. Onun düşünceleri iki. Bu da güzel. Ay bugün güzel bir açıyoruz. Maşallah. Ee, onun düşünceleri bir kere sizinle haberleşmek, sürekli haberleşeceksiniz. Ee, duygusal bir başlangıç ve seçenekleri, bir şey seçeceksiniz siz. Siz bir şey seçeceksiniz. Yani ikiniz, bakın ikiniz, burada ikinizin ilgili hem haberleşiyorsunuz hem duygusal başlangıç yapıyorsunuz ikiniz ve bir şey seçiyorsunuz. Bu seçme özel hayat ilgili bir seçme. Üçüncü cevap, onun düşünceleri. Biraz karamsar düşünceleri içinde sizin sevdiğiniz kişi, sizin düşündüğünüz kişi. Halbuki önü temiz. Duygusallık söz konusu ikinizin arası. Bakın ikinizin arası düşün, yani bak başından e, karamsar düşünce, sonra o karamsar düşünceleri temize dönüyor. Temize, parlak bir gelecek ilgili düşüncelere dönüyor. Aile düşüncesi, beraber birliklik düşüncesi, beraber olma düşüncesi. Bakın burası da kötü değil. Sadece başında biraz karamsar düşünceleri söz konusu. Sonra o değişiyor. Öyle söyleyeyim. Bu da güzel. Dördüncü cevap. Bugün pozitif fal <laughs> bakıyorum. Hayret. Pozitif bir gündeyiz de onun için. Güneş tutulmasından sonra bugün ve yarın çok pozitif geçecek. Bu sebeple herhalde fallar da güzel çıkıyor. Maşallah.
Dördüncü cevap ne düşünüyor? Biraz ikilim arası kalıyor. İkili, iki e, bir şey arası. Bakın bu kart sevmiyorum. Bu kart benim kafamdan e, ikili ilişkileri e, hatırlatıyor, e, yansıtıyor. Yani ben bunu sevmiyorum. Yani ikili. Yani iki kişi var onun düşüncelerinde. Bunu demek istiyorum. Bakın ne düşünüyor? İki kişiyi düşünüyor. Maddiyatı düşünüyor. Aa, iş konuları düşünüyor ve iki kişiyi düşünüyor. Bakın dördüncü cevap çok iyi değil. Yani sizi hiç düşünmüyor değil. Size de düşünüyor ama başkasını da düşün, düşünüyor. Yani öyle. İyi günler dilerim.